Bugün sizler sizlerle en para veren hem de en para verenlerden bir tane görevi söyle göstereceğim. Arkadaşlar yeni B M W aldım video çekmek için. Çok güzel bir B M W aldım. Arkadaşlar hadi gö- göstermeye başlayalım. Arkadaşlar üçlü garajı olmayanlar için de bir şey gösterebilirim. Burası üçlü garaj. Şimdi buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Şimdi buradan böyle bir yer var. Arkadaşlar sessiz sürüş var ya. Şurada da ikili garaj var zaten arabamın döndüğü yerde. Arkadaşlar bu ikili garajdan çıkıyorsunuz. Burada benim Tofaş'ım ve Renault, Renault'um var zaten. Yeni aldım Renault'u da. Arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Oralarda yıktım zaten. Şimdi buralardan böyle benzin istasyonu var. Burada T S G reklamı. Burada doksan kilometre geçmeli para veriyor. Allah yan yattım. He, arkadaşlar bu taraflardan zafer turu var. Böyle bir yer var. Şu taraftan dönüyoruz böyle böyle böyle. Burada Name Plaza var. bir milyonluk. Burada da kuyumcu soygunu. İşte bu arkadaşlar. Hadi göstereyim nasıl olduğunu. O orada, orada kırk bir bin T L yazıyor ama biz altmış bir bin T L kazanacağız hepsini yaparak. Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. Zaten neresi olduğunu gösteriyoruz. Tamam. Gecikmeyeyim. He, hemen e, sizi, sizi götüreyim. Arkadaşlar geldik. Buradan siz kendiniz gidersiniz zaten. Şimdi buradan çıkalım. Üste doğru açılıyor kapı. Birileri biliyordur zaten. Burayı açıyoruz. Şimdi şuna basılı tutuyoruz arkadaşlar ile. Bunu alıyoruz. Ona da basılı tutuyoruz, alıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz, kırıyoruz ve şu üstteki süre bitmeden hemen yapmaya çalışıyoruz. Yanda kaç T L aldığınızı gösteriyor. Hepsini e, çalarsanız altmış bir bin beş yüz veriyor arkadaşlar. dört yüz müdür işte. Yanda yazıyor kaç lira kazan-, kazandığınız. Böyle dokuna dokuna alıyorsunuz.
Hemen şimdi bu süre bitmeden güvenli bir yerde saklanmamız lazım. Şimdi buradan basıp gitme, gitmeliyiz. Burada durdurmama gerek yok, zaten çok yakın. Arkadaşlar böyle çok kolay ama çok fazla para veriyor arkadaşlar. Ama arasında çok fazla dakika beklemeniz lazım. Ve buradan geliyorsunuz. Ve bu kadar kolay bitiyordur. Ve burada bir daha çıkabilir ama arkadaşlar. Evet de tamam, gidiyoruz ama on dört dakika beklemeniz lazım. Çünkü çok fazla para veriyordur. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardır. Size öğrettiğim bu güzel yeri hiç unutmayın. Aklınızda kalsın. İstediğiniz gibi para kazanabilirsiniz buradan. Ve hepinize güle güle. Bye.